Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dropshipping eklentisi nasıl kurabilirsiniz, ayarlarını nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle dropshipping yapacağımız web sitemizin paneline giriş yapalım. Şu an bu bizim abone ol nokta site uzantılı sitemiz. YouTube'a özel hazırladığımız bir site. Bunun üzerinde videolarımızı hazırlıyoruz. Yani temasına, tasarımına takılmayın. Burada teknik videoları çekmek için kullanıyoruz. Öncelikle panelimize giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra sol taraftan eklentiler sekmesine geliyoruz. Bu sekmeye geldiğimizde dropshipping yapacağımız eklentimizi kurmak için sol üst taraftan yeni ekle diyoruz. Ve sağ tarafa arama kısmına dropshipping yazın. Aktif olarak en çok kullanılan aslında ve en çok tercih edilen dropshipping eklentisi A L D ismiyle başlayan dropshipping e, AliExpress eklentisidir. Bu eklentiyi birçok farklı sitede e, kullandık. Aktif olarak da hala bazı sitelerimizde kullanıyoruz. Gayet başarılı bir eklenti ve ücretsiz. Eklentimizi kur diyoruz. Eklentimizi etkinleştirelim. Şu an gördüğünüz gibi direkt eklentinin arayüzü geldi. Burada bize diyor ki AliExpress diyor e, eklentisini aktifleştirebilmek için bir de diyor AliExpress'in diyor Chrome eklentisini kurun diyor. Tıklıyoruz. Şu an bizi Chrome sayfasına yönlendirdi. Buradan WooCommerce AliExpress Dropshipping eklentisini aktifleştirip Chrome'umuza kuruyoruz. Kurduktan sonra burada herhangi bir ayar yapmamıza gerek kalmadan direkt buradan web sitesine dönüp şuradan mesela paket versiyonunu da sonradan seçeceğiz. Bunlarla ilgili herhangi bir şey aklınıza takılmasın. Buradan next diyoruz. Burada ekleyeceğiniz ürün kategorisi varsa herhangi bir kategori seçebilirsiniz. Yani öncelerden eklediğiniz bir kategori varsa buradan arama yaparak o kategoriyi seçebilirsiniz ve direkt oraya kaydolmasını seçebilirsiniz. Ekstradan ürün fiyatları ile ilgili yüzde ne kadar artsın, mesela yüzde iki yüz demiş, iki katı. Yani ne kadarlık bir artış olduğunu buradan ayarlayabilirsiniz. Ama şu an burada herhangi bir ayar yapmayacağız. Çünkü bunu tekrardan admin panelinden ayarlar sekmesinden yapabiliriz. İleri diyorum.
Burada ekstradan e, bize bu eklentinin aracılığıyla birlikte farklı ek bir eklentiler söylüyor. Mesela burada e, otomatik mail yollama veya mail tasarım eklentileri, ekstradan e, sipariş kargo takip eklentileri gibi eklentileri de otomatik olarak yüklemesini öneriyor. Siz buradan bu eklentileri araştırarak size uygun gelenleri, işinize yarayacak olanları tekrardan kurabilirsiniz. E, istemezseniz de buradan hepsini pasif yapıp kurmadan devam diyebilirsiniz. Şu anlık herhangi bir eklenti seçip kurmuyorum. Çünkü bize alt eklentilerle ilgili bir şey gerekmiyor şu an. Biz gerekli olan e, eklentilerle ilgili tüm ayarları bu videoda zaten anlatacağız. Şimdi gördüğünüz gibi eklentimiz kuruldu. Bizim burada secret key'imiz var. Ee, biz bunu tabii şey yapmamız lazım. AliExpress sitesine girip normal eklentiyle birlikte aktifleştirmemiz lazım. Teknik bir kesiklik oldu arkadaşlar. Tekrardan anlatımaya devam ediyorum. Listemizin ayarlarını görüntülediğimiz sekmemize geliyoruz. Dropshipping Fulfill e, butonuna tıkladığımızda bizim buradan Secret Key'imizi göreceksiniz. Secret Key'imizi gördükten sonra bunu copy paste yapıyoruz ve AliExpress sayfamıza geliyoruz. Ben şu an t r nokta aliexpress nokta com'dayım. Direkt AliExpress Global'i de açabilirsiniz. Dropshipping'i hangi ülkeye göre yapacaksınız o sayfaya gidebilirsiniz. Problem değil. E, hatırlarsanız az önce Chrome eklentisi kurmuştuk. AliExpress WooCommerce Dropshipping eklentisi. Bizim burada ne istiyor bizden? Web sitemizin adresini istiyor ve secret key'imizi istiyor. Okey. Biz burada ne yapıyoruz? Öncelikle web sitemizin adresini kopyalıyoruz. Ve buraya gelip buraya web sitemizi yazıyoruz. Ekstradan secret key'imizi kontrol etmesi için tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi web sitemizde zaten otomatik olarak eklentiyi bulup giriş yaptı. Onayla diyoruz. Şu an gördüğünüz gibi okeylendi. Herhangi bir secret key ile ilgili problemimiz kalmadı. Bunu save'liyoruz. Save'ledikten sonra bununla işimiz kalmadı. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok ama şöyle takı saat satalım. Buradan takı saat kategorisine giriş yapalım. Şık takı diyelim. Şimdi kategorimizi açtığımızda gördüğünüz gibi direkt kategorinin üstünde butonlar çıktı. Artı butonları normalde bu AliExpress'te gezinmeye kalksanız böyle bir e, buton göremeyeceksiniz. Şu an bu bizim eklentimizin aktif ve çalışıyor olduğunu gösteriyor. E, peki bu ürünleri nasıl web sitemize ekleyebiliriz? Ve buradaki mantığı da şöyle özetleyeyim. Öncelikle kurmuş olduğunuz web siteniz Türkiye'de satış yapacaksınız. Buradaki satış yapacağınız yere Türkiye olarak seçin.
Türkçe ve Türk lirası olarak seçin. Sonuç itibariyle siz buradan bu ürünü Türk lirası olarak seçip üstüne bir komisyon koyup satacağınız için ve Türkiye'ye göndereceğiniz için bu konuyla ilgili tam detayları burada giriş yapın. Ve sadece e, mesela Almanya'ya göndereceksiniz, Almanya olarak seçin. Örnek veriyorum. Bunları öncelikle belirleyin. Şimdi bizim burada satış yapacağımız bir ürün seçelim. Örnek veriyorum. Şu takıyı seçtik. Bunu artı tıkladığımız gibi, artıya tıkladığımız gibi bu ürün direkt otomatik olarak web sitemize kaydoluyor zaten. Ekstradan bir iki tane daha seçelim. Bu ürünü de seçelim. Ve buradan şöyle de yapabiliriz. Hmm, herhangi başka bir kategoriye daha geçiş yapalım. Burada da mesela şöyle bir anahtarlık gibi bir ürün var. Bunu da ekleyelim. Şu an üç tane ürünü hızlı bir şekilde web sitemize aktardık. Peki aktardık ama bunu nasıl tamamen web sitemizde yayınlayacağız? Şu an çünkü bizim ürünler sayfamızda bu ürünler görünmeyecek. Gördüğünüz gibi herhangi bir ürünümüz yok. Biz bu ürünleri buraya çekebilmek için Import List buton sekmemize tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir adet ürünümüz gelmiş. Diğerleri otomatik olarak daha gelmedi. Bu tarz problemler yaşanabiliyor. Biraz bekleyebilirsiniz. Bekledikten sonra da gelebiliyor. Veya o ürün eklenmemiş de olabiliyor. Tekrardan hatta deneyebiliriz. Şöyle takı, takılara gelelim. Takı diyelim. Buradan farklı ürünler seçelim. Mesela şu bilezikler. Bunları alalım. Şuradaki artı simgesinin komple onaylandığında emin olun. Çünkü bazen web siteyi çekmiyor. Ekstradan buradaki yüzüğü de alabiliriz. Ek olarak ürünün içerisine tıkladığımızda ürün detaylarını görüp buradan da ürünü import edebiliriz. Gördüğünüz gibi ürünümüz import edildi. Sayfamızı tekrardan yenileyelim ve ürünümüz geldi. Şimdi buradan etiketimizi, Kargo metodumuzu, kategorimizi, e, stok numaramızı hepsini kendimiz belirleyebiliriz. Şu an herhangi bir değişiklik yapmadan bunları import edebilirim. Veya buradan description bölümünden açıklamalarını, şu an açıklamasını mesela çekmemiş bunun. Çünkü bu açıklamalar çekmek kısmını ayarlar e, menüsünden açabilmeniz lazım. Yani açmanız lazım. Birazdan onu da göstereceğim. Ekstradan burada e, varyasyonlarını da görüyorsunuz. İşte renk varyasyonları var. Gördüğünüz gibi. Bunların e, birim fiyatını da ve şu anki stok sayısını da görebiliyorsunuz. Siz burada iki doksan altıyı alıp, pardon, e, kargo ile birlikte toplam beş on dokuza geliyor gözüküyor. Şu an Türkiye'den AliExpress standart kargo ile on dokuz günde geliyor. Toplamdaki fiyatı örnek veriyorum. Burada beş on dokuz. Şu an tabii kur tutarı otomatik olarak bir liradan hesaplandığı için burada bir yanlışlık var. Siz bunu kendiniz buradan elinizle örnek veriyorum elli liraya satıyor olabilirsiniz. Yani kendi fiyatınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Veya otomatik olarak buradan yüzdelik olarak mesela yüzde yedi yüz şeklinde derseniz otomatik olarak tutar çarpılacaktır ve kendisi, e, buraya yansıtılacaktır. Buna göre ayarlamaları yapabilirsiniz. Import list diyelim buna. Bunu da diyelim. Aktaralım ürünlerimi. Bu video ile ilgili ve bu eklenti ile ilgili aklınıza takılan sorular olursa detaylı olarak videonun farklı, şey, eklentinin farklı videolarını çekebiliriz. Şu an bu eklentiyi kaba taslak olarak, yani dropshipping yapacaksınız WordPress'te, AliExpress'ten ürün çekeceksiniz. Hangi eklentiyi korumalısınız adı altında çekilen bir video. Yani o kadar e, detaylı anlatmıyoruz gördüğünüz gibi. O ürün çekili dursun. Biz buradan ürünler sayfamıza tekrardan bir gelip listeleyelim. Gördüğünüz gibi ilk ürünümüz de geldi. Hatta bu ürünü görüntüle dersek bu ürünümüzün resimleri, varyasyonu, fiyatı, açıklamaları, başlıkları, hatta Türkçe olarak çevirisi ve ürün içeriği gördüğünüz gibi buraya da gelmiş. Az önce gözükmüyordu. Büyük ihtimal fotoğraflar geç yüklendiğinden sebep. Şu an her şeyle birlikte, varyasyonları ile birlikte tüm ürünler otomatik olarak çekildi. Ekstradan biz buradan şöyle birkaç basit ayarlarını da gösterelim. Nerede bizim ayarlarımız? Biz buradan şöyle en baş menüye bir gelelim.
Burada ilk sayfamızdaki gördüğünüz Secret Key e, bizim Chrome eklentimiz de entegreli oluyor. Yani burada manuel olarak da bunu copy paste yaparak kurabilirsiniz. Ekstradan bunu kurmanın videosunu da yüklemişler. Ekstradan buraya videoyu da koymuşlar. Bu videoyu da izleyip bağlantısını basit bir şekilde yapabilirsiniz. İkinci sekmemiz ürünler sekmesi. Hatta bunu Türkçe'ye de çevirelim. Rahat bir şekilde sizinle birlikte görüntülemiş oluruz. Ürün durumunu direkt yayınlasın mı yoksa askıda mı kalsın yoksa taslak olarak mı dursun? Yani bir ürünü yükledikten sonra import dedikten sonra direkt otomatik olarak yayınlamasın. Bence taslağa bıraksın. Sonra siz manuel olarak kontrol edip tekrardan yükleyebilirsiniz. Genel öz nitelikler kullanılsın mı? Evet. Gönderim seçenekleri gösterilsin mi? Yani kargo ülkesi vesaire hepsi gösterilsin. Fiyat kuralları. Ya bunları mesela fiyat kuralı uygulandıktan sonra orijinal ürün fiyatına kargo ücreti eklenecektir. Şöyle yani örnek veriyorum, fiyat kurallarını siz e, kontrol etmeniz mutlaka şart. Neden diyeceksiniz? Çünkü kuru otomatik güncel kurdan çekmezse siz kurdan sebep bir ürünü satarken zarara uğrayabilirsiniz. Bu eklenti ekstradan kur, örnek veriyorum kuruyla çarptıktan sonra diyelim beş dolarlık bir ürünü iki kurla çarpıp on liraya size verirken ekstradan da beş liralık bir kargo bedeli varsa on beş liranın üstüne siz e, kendi komisyonunuzu koyarak satabilirsiniz. Basit ürün olarak içeri aktarabilirsiniz. Basit ürün olarak aktarılması e, şöyle. Örnek veriyorum, AliExpress'te bir ürün e, tek rengi vardır. Sarı renk. Mesela kırmızı siyah kalmamıştır. E, tek renk olarak varyasyonlu şekilde eklememesi için basit olarak basit ürün olarak ekleyebilirsiniz. Bu seçeneği açabilirsiniz. Bunun pek bir önemi yok ama görünüş olarak web sitenize ve kullanım rahatlığı olarak aktif edebilirsiniz. Katalog görünümü, yani kataloğunuzun nasıl görüneceği, ürün açıklaması, ürün açık özellikleri ve ürün açıklaması ile birlikte mi eklensin yoksa sadece ürün özellikleri ve açıklaması mı eklensin? Bunları yapabilirsiniz. Açıklama resimlerini içeri aktarma. Bu şuradaki resimler şu an AliExpress'ten çekiliyor büyük ihtimal. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi AliExpress'ten çekiliyor. Bu ürün, bu ürün resimlerini web sitenize otomatik olarak import edebilirsiniz eğer bu butonu açarsanız. Ürün ithalat listesinde eklenirken galerideki ilk resim ürün resmi olarak seçilecek demiş. Yani e, galerideki ilk resim direkt otomatik olarak ürün resmi seçiliyor. Okey, bunu aktifleştirmişiz. Ekstradan kategorileri, varsayılan kategoriler ve varsayılan ürün etiketleri ekleyebilirsiniz. Nakliye sınıfı ekleyebilirsiniz. Buradan varyasyon, şey varyasyon diyorum. Otomatik olarak e, sizin sistemin, yani manuel yapacağınız tüm her şeyi otomatik olarak buradan belirleyerek kargosunu vesaire e, tekrardan tekrardan uğraşmak durumunda kalmıyorsunuz.
Ekstradan stokları yönetebilirsiniz. Ürün fiyatları ile ilgili gördüğünüz gibi döviz kuru şu an bir liradan algılıyor bunu. Ürün fiyatı sekmesinde ürün fiyatını gördüğünüz gibi döviz kurunu bir liradan hesaplıyor. Otomatik olarak hesaplaması için premium eklentisini satın almak zorundasınız. Bunun mantığını şöyle yapabilirsiniz eklentiye para vermeden. Güncel kur on üç buçuksa, örnek veriyorum T L bazında dolarla bir dolar on üç buçuksa siz Merkez Bankası'na bakarsınız. Örnek veriyorum on dört liradan algılarsınız bunu. O gün içerisindeki e, ortalamayı yakalamaya çalışırsınız. Ya da premium versiyonu satın alarak bu kuru otomatik olarak çekebilirsiniz. Ekstradan fiyat aralığını iki ile çarpabilirsiniz. Yani direkt beş liraya gelen bir şeyi on lira olarak satabilirsiniz. Veya yüzdelik bir artış verebilirsiniz. Bu artış şu an yüzde iki yüz olarak ayarlanmış. Siz bunu isterseniz yüzde beş yüz olarak ayarlarsınız. Bu tamamen size kalmış. Ekstradan ürün özellikleriyle ilgili buradan öz nitelik, e, ekleyip ay-, ayarlayabilirsiniz. Hatta şöyle bir tane var mıydı? Bakalım. Bu özelliği de premium istiyordu galiba. Evet, bu özelliği de premium istiyor. Ya bu tarz özellikler tabi ekstradan, e, ihtiyacınız doğrultusunda başlarda gerekmeyecek. Çünkü başlarda, e, para kazanıp sistemi öğrenene kadar manuel olarak kullanabilirsiniz. Ekstradan burada, e, sizin yani yapabileceğiniz, yapmak isteyeceğiniz yani pek bir seçenek yok. Tüm ayarlar zaten otomatik olarak ayarlı şekilde geliyor. Sizin buradan yapacağınız tek şey eklentiyi kurup web sitenizi ayarladıktan sonra eklentinizi kurmanız ve, e, bu eklentiyle birlikte ürünleri otomatik olarak web sitenize çekip manuel olarak düzenlemeniz. Son olarak da peki sipariş verdim, e, sipariş geldi. Bu siparişi nasıl karşı tarafa geçebilirim diye düşünürseniz, bir sipariş geldiğinde bunu otomatik olarak nasıl AliExpress'ten direkt sipariş verip dropshipping yaparak gönderebilirsiniz? Bunu anlatayım kısacana. Bu eklentiyle ilgili birden fazla farklı videolar isterseniz bunu da belirtirsiniz yorumlar kısmında, devamını çekeriz. Şu an kaba taslak olarak eklentinin mantığını anlattık. Sipariş sistemi de şu şekilde. Sepete ekledikten sonra size müşteri sipariş verdiğinde, ödemeye geçtiğinde ödemenizi aldığınız gibi buradan siparişler sekmesine otomatik olarak siparişiniz düşecek. Şu an sayfamız açılmasını bekliyoruz. Şu an bu sayfaya düşecek ve sipariş detayları kısmından AliExpress'ten bu siparişi ver butonu olacak. Tıkladığınız gibi otomatik olarak AliExpress'e bu ürünü sepete ekleyip bu sepete alma kısmında tüm gerekli bilgileri web sitenizden çekecektir. Eğer dediğim gibi detaylı video isterseniz bu eklentiyle ilgili detaylı video çekeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.